Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye, Suriye'nin savaş uçağını düşürdü. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı, Türkiye'nin Suriye'ye ait savaş uçağını düşürdüğünü duyurdu. Bakanlığın açıklamasında ateşkesi bozup uçaklarımıza taarruz eden rejime ait Su yirmi dört tipi uçak düşürülmüştür denildi. Suriye Resmi Haber Ajansı SANA, rejime ait savaş uçağının İdlib üzerindeyken vurulduğunu bildirdi. Ajans, paraşütle atlayan pilotun güvenli bir alana indiğini belirtti. Suriye Devleti'ne bağlı yayın organları, daha önceki haberlerinde Suriye uçağının düşürüldüğü yönündeki Anadolu Ajansı haberini yalanlamıştı. Suriye medyası, rejim güçlerinin İdlib'deki Serakip kasabası üzerinde bir Türk İHA'sını düşürdüğünü bildirmişti. SANA başta İdlib olmak üzere ülkenin kuzeybatısı üzerindeki hava sahasının uçak ve İHA'lara kapatıldığını duyurmuştu. Ajansın haberinde hava sahasını ihlal eden uçakların düşürülebileceği belirtilmişti. Haberde, Türk rejiminin güçleri İdlib vilayeti ve çevresindeki silahlı kuvvetlerimize karşı düşmanca eylemlerini sürdürüyor denilmişti. Rusya ile karşı karşıya gelmek gibi ne niyetimiz ne maksadımız var. Niyetimiz rejimin katliama son vermesi, radikalleşmenin ve göçün önlenmesidir ifadelerini kullanan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Rusya'dan beklentimiz rejimin saldırılarını durdurarak Soçi mutabakat sınırlarına çekilmesi için etkilerini kullanmasıdır. Savaş uçakları ateşkes sahamızı ihlal etmeye devam ederse yine aynı karşılığı veririz diye konuştu. Akar, birlik gözlem noktası ve mevzilerimize yönelik saldırılara meşru müdafaa kapsamında karşılık verileceğinden kimsenin şüphesi olmasın. Meşru müdafaa kapsamında hedefimiz sadece birliklerimize saldıran rejim askerleri ve unsurları olacaktır dedi.